Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerin müttefiklerini Rusya'dan gelen çok gerçek bir tehdit konusunda uyarmalarıyla Doğu Avrupa için savaş korkusu bir kez daha belirdi. İngiltere Genelkurmay Başkanı Nick Carter'ın Rusya ile kazara bir savaş olasılığının hiç olmadığı kadar yüksek olduğunu açıklaması olası bir bölgesel çatışmanın bir Avrupa hatta bir dünya savaşına dönüşüp dönüşemeyeceği sorularının sorulmasına neden oldu. Ukrayna'nın Rusya'nın sınıra 100.000 asker yığdığını açıklaması ve İngiliz basınının ise Londra'nın Ukrayna'ya birlik göndermeye hazırlandığını sayfalarına taşıması sonrası dünyanın gözü bir kez daha Rusya, Ukrayna sınırında. Bölgedeki son gelişmeleri Hürriyet.com.tr için değerlendiren Rusya analisti Dr. Mark Galeotti, Rusya'nın bir saldırı planlaması içinde olduğunu düşünmüyorum. Eğer böyle bir planları varsa bile bu bir işgal planından ziyade Ukrayna'nın askeri yeteneklerine sembolik bir darbe indirmekte sınırlı olacaktır, dedi. Daha önce Kırım krizinde yaptığı analizler ile adını duyuran Galeotti, Kremlin'in Ukrayna'ya saldırması durumunda İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın Belçika ve Fransa'yı istila etmek için kullandığı Blitzkrieg taktiğine benzer bir yol izleyebileceğinin altını çizdi. Askeri verilere bakıldığında Rusya'nın bu stratejiyi uygulayabilecek kapasitesi olduğu görülüyor. Zira Moskova'nın envanterinde hazır halde bulunan 13.000 tank bulunurken, Ukrayna'da bu sayısı 2400'den biraz daha fazla. We Need to Talk About Putin: How the West Gets Him Wrong isimli kitabın yazarı olan Galeotti şu ifadeleri kullandı. Tam ölçekli bir savaş bir yana, herhangi bir askeri harekatın son derece mantıksız göründüğünü vurgulamak isterim. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.